Şu anki atmosferi, içinde bulunduğumuz huzur ortamını milyarlarca lira para versek zannederim yaşama imkanına sahip değiliz. Koyunların boyunlarındaki şu, nedir onların ismi Nihat abi?
Yani zil denir Anadolu'da, çan dememeyi tercih ederiz.
Ziller mi?
Bizde de kelek derler.
Kelek mi derler abi? Yani çok güzel bir ritmi yok mu abi ya? Koyunlar geçerken tın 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 tın. Yani biz şehirden geldiğimiz için bize böyle mi geliyor acaba? Sürekli burada kalsak yine aynı ritmi, aynı harmoniyi alabilir miyiz acaba? Bilmiyorum. Fakat yaylalara gelmek 3-4 yazdır gelenek oldu bizde. Sakarya'nın yaylasına ilk defa geldik. Çiğdem Yaylası'ndayız şu anda. İnanılmaz huzur veren terapi gibi. Daha önce terapi almadım gerçi, nasıl oluyor bilmiyorum ama Nihat abi siz bilirsiniz. Bunların şeyleri, köpekleri nerede Nihat abi?
Muhtemelen köpek görmedim. Çobanların da var mı çobanlar?
Evet. Çoban motosikletle geliyor arkalarında.
Motosikletle geziyor.
Aha.
Fazla açılmıyordur.
Muhtemelen burada çok rahatlıkla yayılabilecekleri alan olduğu için çok büyük bir alana gitmiyorlar.
Evet. Çok güzel ya. Ben mesajımı vermek istiyorum aslında. Parası olan olmayan, imkanı olan olmayan, yılda 10 gün, 15 gün, bir hafta neyse artık hiç önemli değil. 5 yıldızlı, her şey dahil, sınırları belli, imkanları belli. Otel kampüslerine giderek yüzlerce, binlerce, belki de on binlerce insanın içerisinde sadece tüketmek üzerine kurulu bir tezgahın, bir çarkın parçası olmaktansa imkanlar nispetinde şehrinize, yörenize en yakın bir yaylaya çıksanız, orada mümkünse çadırınızı kursanız, mümkün değilse bir pansiyon, apart vesaire bir şey varsa orada konaklasanız ve çoluğunuzla, çocuğunuzla yahut arkadaşlarınızla şu çayırda, çimende şöyle sabah erkenden kalkıp yürüseniz, zannederim ömrünüzde kendinize, kendi kendinize yaptığınız en büyük güzelliği gerçekleştirmiş, yapmış olursunuz.
Bunun yapılmadığı takdirde yani bir ömür belli kalıplar üzerinden yaşanıyor ve bitiyor. Fakat buralara geldiğiniz zaman gerçekten yaşamdan sanki zaman almışsınız, zaman çalmışsınız gibi bir hisse de kapılıyorsunuz. Muhtemelen şöyle diyeyim, insanın ömründe hiç unutamayacağı anlar vardır. Böyle geriye dönüp baktığınızda ya şurası ne güzeldi, burası ne güzeldi diye yaylada geçirdiğimiz bütün anlar hiç unutamayacağımız anlar arasına yazılıyor. Gerçekten yaşadığımızı, gerçekliğini hissettiğimiz anları olduğunu düşünüyorum. Bu yönüyle Çiğdem Yaylası da gönlümüzde, sinemizde çok güzel bir yer şimdiden tuttu. Daha dün gece geldik, bugün sabah. Bakalım daha bugün buradayız, bu gece de buradayız. Yarın sabah ayrılacağız nasipse. Ne hatıralarla döneceğiz bilmiyorum.
Abi ellerini açtığın anı tekrarlar mısın? Fotoğraf alacağım çünkü. Bir dakika.